Herkese selam dostlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Keyfiniz yerindedir. Bugün Şahmeran'la vs attık. Biraz çıldırtmış olabilirim ama olsun. Ve son olarak sizden bir ricam var. Kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Seviliyorsanız iyi seyirler.
Ayaz gördüm seni. Bak buradan çıkacak. Çıkmadı. Lan pompalı almış.
The blue team has scored for the first time.
<laughs> Kanka niye pompalı aldın? Adaletsizlik, korktum ama ben. Yine mi pompalı aldı o?
Reloading!
Ha, M24 almış.
Kanka daha demin yoktu M24.
Nice shot!
<laughs> Kanka. Ay, çıldırma challenge başladı. Hayır hayır hayır. Vuramadı. Ayaz. Çiçeğim. Geliyorum gülüm. Gülüm geldim. Gülüm geldim. Döndüm, zıpladım. Vuramadım kanka.
Aynen kanka yedim.
Vuramadım kanka kanka.
Bir daha dene aynısını. Aynısını dene bir daha.
<laughs> Yemedim süper. Evet, bir tane vuracağım bugün Ayaz ama. Bir tane 360 morde usulü. Ayaz'ı göreyim, buradan zıplayıp deneyeceğim. Bak buradan zıpladım. Ay. Kankam.
Target down!
Aa.
Kankam. Çiçeğim benim. Evet, geliyor şimdi, vuracak bana. Bir tane. Ay reloadlayayım reloadlayayım. <laughs> Geliyor, geldim. Geliyorum kanka. Kanka çıktım kanka, döndüm kanka. Vuramadım. Vuracak beni. Kanka dur.
Lan mermim bitti.
Ben vuramadım.
Aa!
Ay.
Cover me!
Ah, geldim kanka.
Kill!
Ya siktir be, basamadım.
<laughs>
<laughs>
Gel geldi geldi geldi. Oy, bu iyiydi. Adam hoplaya zıplaya vurdu ya. Evet. Geliyorum Ayaz. Bu sefer buradan 360 atamadım. Buradan atamayacağım. Kanka şöyle bir tane vurayım da. Geldi dibimde. Ay yemedi. Vurdu. Ya kanka.
Yat aşağı.
<laughs> Bu olmadı. Geldi önümde. Ayaz. Ama bu sefer olmaz Ayaz. Geliyorum kankam.
Enemy down!
Geldim. <laughs>
Reloading!
Evet. Ayaz Bey. Gördüm sizi. Vuramadım. Öldüm. Ölmedim. Ölmedim. Ama şuradan bak şimdi, bak bak hop.
Aa!
Ay.
Yumruklama yok, yumruklama yok. Ananı aa!
<laughs> Vuramadım. Kaçma kaçma kaçma. Kaçma, gel buraya.
Kankam. Ayaz. Çiçeğim ne yapıyorsun?
Yumruklama yok şerefsiz.
<laughs> Kanka dur. Geldim. Hayır mermisi bitmiş, mermisi.
Hayır. Mermi.
Clear!
<laughs>
Senin belanı.
No küfür küfre karşıyız. Geldim kanka, döndüm kanka. Baktım. Vuramadım. Vuracak beni. Vuramadı. Oy kanka. Kanka git. Kanka git. Kanka gelme. Kanka.
Selamünaleyküm. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
<laughs> Gel. Ay gel.
Aa!
Gelme gelme gelme. Komutanım gelme. Ama bana söker mi? Sökmez. Şimdi gerçekten arkadaşlar Ayaz'ı biraz tilt etme challenge yapalım. Çaktırmayın. Ona biraz vurayım. Biraz sinirlensin. Sonra tekrar şey yapayım. Oğlum vurayım dedim vuramadım yalan. <laughs> Kanka şeytanlık yapacağım.
Yat aşağı.
Neyse spoiler'ını da verdim ona. Geldi solumda. Kanka dur. Kanka dur.
Dead!
<laughs>
Oğlum niye ölmedin lan?
Tek yememe hilesi açtım ben kanka. Şimdi arkadaşlar harbiden biraz çıldırtalım Ayaz'ı. Sporculuğumuzu konuşturalım.
Expired!
Şu anda çıldırıyor. Ona iki kere daha vuralım böyle çıldırsın iyice. Hayır vurma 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 dur. Ama bu kadar da yeter. Oy, o neydi gı?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Çok şey vurdu, şekil vurdu bizi. Neyse bir tane daha 360 atalım. Çiçeğim, çiçeğim geldim. Dibimdesin. Kanka, kanka dönemedim. Dönseydim. Bak buradan geldi. Dayı, dayı, <laughs> yakaladım yakaladım yakaladım.
Ha! <laughs> Şerefsiz adi köpek. Şerefsiz.
Enemy down!
Şerefsiz.
<laughs>
Reloading!
Oy. Ya ne güzel oturmuştu ya. Aa, bak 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 beyler benden size gelsin bu vuruş. Bakın izleyin.
Dead!
Uy!
Ama diyeyim. <laughs> Takipçilerim için de bu vuruş.
Cover me!
Evet. Geliyor bak görmedi beni. Kankam. Ayaz bu sefer geldi. Gelmedi. Geliyorum.
Enemy down!
<laughs> Kanka küfür etme bana. Ben iyi bir aile çocuğuyum. Yapma bana. Tamam sinirlendi şu an bence yeteri kadar. <laughs> Kanka.
Ha! Yumruklama belanı yumruklama belanı. Git buradan. Git buradan.
<laughs> Hayır. Nasıl tek yedim ama ya? Nasıl tek yerim? Olmaz, kabul etmiyorum.
Gördüm seni. Çakal Carlos. Ben en çok
Dead!
headshot yiyen Ayaz severim. Evet. En çok headshot yiyen Ayaz.
Reloading!
Kankam öyle bakma bana, darılırım sana.
Killed! Cover me!
Ayaz sonu çıldırıyor. Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kimi bir bakışıyla yapar bunu.
Dead!
<laughs> Ayaz.
Reloading!
Kanka.
Vere vere vere. Vere vere vere.
Expired!
Çok kıpırdaksın. Çok balık gibisin ama.
Cover me!
<laughs> Bak ya. <laughs> Oğlum o ne dansöz gibi. Dansöz desen daha iyiydi. Dur dur vurma. Kanka. Hayır. Dansöz geldi. Ay kanka yapma ya. <clears throat> Dansöz. Balık balık. Bu tüm Türkiye için Ayaz.
Target down!
Ne için?
Türkiye için kanka.
Reloading!
Geldi. Çiçeğim. Ama hele bana bakma, darılırım ben.
Killed!
Ananı sikeyim, alamadım.
<laughs> Aa, AVM yok. Kanka AVM gitmiş. Hayır. Ay ya. Keşke deneseydim sıkmayı. Ben gider sandım. Skopu kapatacaktım. Çiçeğim. Drop shot atayım Ayaz'a. Bak şu anda diyor ne yapıyor bu manyak diyor bana. Lan drop shot atamadım. Kanka vurma vurma. <laughs> Dur dur yatamıyorum kanka. Kanka. Yatamadım. Yatma tuşum bozuldu.
Nice shot!
Yaptım. <laughs> Yaptım bu sefer yaptım.
Cover me!
Hayır hayır. Ay bu iyiydi. Bak bu cidden iyiydi. Bu kalbimi kırdı şu an benim. İnsan hiç mordesini yaşatar mı ya? Geliyorum çiçeğim. Geldim ama bana öyle bakma, anlayacaklar. Ayaz. Ay. Hayır. Bak ölmedi. Bana öyle bakma.
The blue team leads with 30 seconds left.
Anlamayacaklar. Bakın Ayaz'a hiç beklemediği bir şey yapacağım şu an. <laughs>
Enemy down!
Ananı sikeyim.
Hiç beklemiyordu.
Oğlum.
<laughs> Hiç beklemiyordu şu an bu hareketi, biliyorum.
Ay bacağına yedi, bacağına yedi. Ayaz. Ayaz vurma Ayaz. <laughs> Ya kaçtı ama. Bak. Dur nereden çıkıyoruz buraya? 3 saniye.
The blue team is in the lead.
Oğlum azıcık aşağıda oyna lan şu oyunu.
Ay. Evet dostlar, böyle bir vs attık Ayaz Bey'le. <clears throat> Umarım hoşunuza gitmiştir.